Merhaba arkadaşlar. İtem satış sayfasında Polat Doğar adlı bir şahıs var arkadaşlar. Büyük ihtimalle yorumları farklı farklı hesap açıp onlardan kendisine yorum atıyor. Şöyle göstereyim. Başarılı falan filan diyorlar. Halbuki arkadaşlar dikkatli olun. Bu adam dolandırıcı. Hemen kanıt gösteriyorum. Bir dakika. Bakın. Şöyle en baştan doğru kayalım. Amerikan hesabı satıyoruz arkadaşlar sözde. Ben bundan Amerika hesabı alıyorum. Böyle geçiyorum aşağı doğru. Normal fiyat 400 lira indirdim falan diyor. İndiriyor. Sonra ben alıyorum. Bir dakika. Alıyorum burada arkadaşlar. Tamamdır, ben öğlen hesap açacağım diyor. Böyle aşağı kaydırıyorum. Efendim isterseniz şimdi onaylayabilirsiniz diyor. <laughs> Dolandırıcı olduğu buradan belli zaten.